Adıyaman'a bağlı Beşyol Köyü Muhtarı Hasan Günaydın elektrik zamlarını değerlendirdi.
Devletimiz dedi ki çiftçiye,
Muhtar Günaydın, çiftçilerin elektrik sorununun çözülmesi için güneş enerjisi konusunda destek beklediklerini belirtti.
evet yani şimdi gerçekten de devletimiz dedi ki çiftçiye dedi bir yardım yapak, güneş enerjisini kurak. Da bunun önünü alsınlar bari bu elektrik zamlarında zaten bu güneş enerji olmasa şimdi imkansız, biz artık sulama mulama yapamazdık. Devletimiz inşallah devlette beklediğimiz şey çiftçinin önünü alsınlar, güneş enerjisini kuralım. Ancak onunla geçinelim artık. TEDAŞ'ın hiç kim, bir çiftçinin hiç kimsenin gücü TEDAŞ'a yetmiyor. İşin açığı. Yani zam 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 bu nereye gidecek? Bu nereye kadar gidecek? Şimdi köy içme sularına gelince. İnanın ki şimdi köyümün suyu kesildi. Millet parayı veremiyor artık. Yani buna da bir enerji kuracaklardı. Dediler ki yarısı köylü versin, yarısı. O da kapandı. O da bir şey yok. Şimdi halihazırda onlar da kapandı. Ne yapacağımızı bilmiyor.
Evet.
İnşallah devletimiz buna bir yardımcı olsun. Ekserde büyük çiftçilere güneş enerjisini kursun ki bari çiftçilik yapsın. Yani devletimize de bir faydası olur, milletimize de bir faydası olur. Çünkü bu pamuk ekmelerinde kimi kaz, fakir fukaranın ekmeği yani sadece çiftçinin de değil. Bin kişi burada ekmek yiyor. Kimi topluyor, kimi kazmasını vuruyor. Hep fakir fukara yani bunlar. Burada ekilmese yarın fakir fukaranın işi de boş olacak. Yani hiçbir şey diyenilecek. Neyi yapacaksın yani o fakir fukara da ortada kalacak.
Günaydın, yüksek elektrik faturalarını ödemedikleri için bahçelerde bulunan ürünlerinin kuruduğunu söyledi.
Ben bu anda iki bin dönüm araziye pamuk ekiyorum, biçiyorum.
Evet.
Ama artık yani geleceğe de bel olsa bir dönümünü yine ben ekemem yani.
Evet.
Şimdi elektrik parası.
Çünkü elektrik parasına çalışıyorsun.
Tabii tabii ona çalışıyoruz yani bu durumda.
Evet.
İnşallah devletimiz buna bir çözüm bulur. Hem bu köy içme sularıyla ilgili, şimdi bu köy içme sularıyla ilgili sadece bu muhtarlarla niye toplu? TEDAŞ gelsin parasını toplasın. Mamuri del bir aylık vermiyor, bir şey vermiyor. Niye biz toplayak? Muhtarlar toplasın. TEDAŞ kendi gelsin parasını toplasın. Niye millet susuz kalsın? Ben şimdi köyde kimin kapısına gideyim illahi bu parayı vereceksin? Vermiyor. Yok ki adam versin ki.
Evet.
E buna da TEDAŞ'ın toplanması gerekir. Yani muhtarlar bu devreye koymamaları gerekir. Muhtarlar köylüyle yüz göz oluyor. Nasıl elektrik parasını topluyorsa bunu da gelsin toplasın.
Evet.
Yani biz onu bekliyoruz.